Yani bizim şerefimiz de yani.
Recep'ciğim sen aynı şekilde hayatına devam ediyorsun.
Ben.
Evet, çevremizdeki insanlar bununla ilgili konuşuyorlar ama ben buradan da hatayı yapan ya da bu davranışı yapan Recep değil.
Yani çevremizdeki köydeki insanlar var abla. Evet. Ben değil ablacığım işte kadın. Eşim yaptı.
Ya kadın ya da erkek olması da önemli değil.
He.
Yani bunu yapan senin eşin.
Evet evet.
Evet.
Onun davranışları seni bağlamamalı. Zaten hep de böyle olmalı.
Yani ben toplum içine çıkamadım ablacığım yani.
Yani bunu da her seferinde söyleyeceğim. Ya benim eşimin davranışlarından beni sorumlu tutamazsınız ya da benim davranışlarımdan eşimi sorumlu tutamazsınız. Çünkü biz ikimiz ayrı insanlarız. Yani evet ortak bir hayat sürüyor olabiliriz ama biz ikimiz ayrı bir bireyleriz, ayrı karakterlere, değerlere ve görüşlere sahibiz. O yüzden utanılacak bir şey varsa bunu Recep yapmadı. Senin kendini saklamana gerek.
Ya ben hiç utancımdan çıkamıyorum ablacığım.
Ha.
Yani
Evlilik içerisinde de eşiniz sizi aşağılayıcı ya da küçük düşürücü beyanlarda bulunur muydu?
bulunur da evet ablacığım yani hastalıklısın. Ben
Bunu onu bahane edip sizi hep toplum içerisinde
astım da var. Evet evet.
Ne diyor mesela?
Evet evet.
Diyabetim var, şeker hastasısın. Ne diyebilir ki?
Yani ağza alınmayacak kelimeler söylüyor yani. Burada söylenmez yani abla.
Anladım.
Evet.
Yani oradan bile kendine söylenecek bir söz
Evet. Bulmuş ablam.
Hmm.
Yani bir söylenmez burada yani. Yani olumsuz bir şey.
Coba.
hakaret eder miydi o anlamda söylüyorum.
Ediyor abi.
Apa apa
Yani. Yani ağzına gelinmez şeyler söylüyordu yani abla.
Rahim, niye evliydin peki? Niye devam ediyordun Recep?
Vallahi ablacığım iyi olur dedik, iyi olmadı yani. Kötü oldu yani.
nasıl tanıştınız
Yani bir
Yani
eşinizle?
görücü usulüyle ablacığım.
Görücü.
şimdi kötü çocuklara kötü davranıyor. Şimdi iddia şu, daha önce de kaçtı.
Evet.
Çocuk bir ay onunla beraber gitti.
Evet evet.
Nerede kaldıysa, ne yaşadıysa yaşadı. Çocuk o günden bugüne toparlanamadı ve tedavi görüyor.
Toparlanamadı ablacığım yani. Çocuk psikolojisi bozuldu. Yani daha şimdi psikolojiye götürdüm yani.
Şimdi o çocuk psikolojik tedavi gören bir çocuk.
Evet.
11 yaşında ama 2015'ten beri bunun acısını, 9, bunun acısını çekiyor.
9 yaşında 9. Evet çekiyor ablacığım.
Giderken yine çocuk götürdü. Ama evdeyken çocuklarına iyi bakar mı?
Bakmazdı ablacığım yani.
Yani
İlgili telefon, işi gücü telefonla oynamak.
telefonla. Çocuklarını ısırdığını iddia ediyorsun.
Evet.
Çocukların saçını yolduğunu o kadar fazla yoluyor ki yani çocuğun kafasında şişti.
Evet. Kafası şişmiş ablacığım evdeki.
Çocuğuna bakmıyor, ilgilenmiyor. Hiç her türlü ihmal eden bir anne niye hala o evin içerisinde?
Evet. Ablacığım boş ikide bir gidecek, gideceğim, gideceğim, git dedim ben de. Yani ben de bakarım bir başım çaresine dedim.
Rahime Kaya'yı arıyoruz sevgili seyirciler. Kocanın iddiası ona gelen kendi Leyla ismindeki bir akrabasına gelen bilgi doğrultusunda Mehmet Şahin isimli bir kişinin yanında olabileceği, bu kişiyle beraber olduğunu ona söylemişler. Antalya'da olduğunu. Fakat şöyle bir tesadüf var.
Yalan yalan söylüyor ablacığım yani.
Ama hayır yok çünkü 5 Ağustos'ta koca açtı, 21 Ağustos'ta kadın boşanma davası açıyor. Açtığı yerde, boşanma davasını açtığı şehirde bu kadar tesadüf olamaz, Antalya. Yani ilk gelen bilgi sana aslında Antalya'da olduğu yönünde.
Evet evet, ben şok oldum ablacığım yani. Ben hani tazminat açıyor bir şey, benim bir şeyim yok zaten yani devlet verirse Kimse.
Antalya'da kim var? Ya akrabanı sığınabileceği, gidebileceği biri var mı?
Yok ablacığım, hiç tanıdık kimse yok yani. Bu kadın kendi.
Ama şunu demek istiyor Antalya'da açmakta.
Ve o kadın oraya
Ben bundan sonraki yaşam alanım burasıdır.
Evet evet ablacığım.
Ben burayı kendime yaşam alanı olarak ilan ettim diyor aslında orada davayı açarak.
yer
Evet evet ablacığım yani.
Antalya'yı onu bağlayan bir şey var.
Yani o benim için bitti artık demiş benim için yani.
Peki Uşak'ın köyünden çıktı. Hanımefendi çalışıyor muydu?
Yok ablacığım yani gündelik işi yani hafta o da sezon yani 3 3 ay.
Ya
Ya arada bir onda her gün gitmiyor.
peki şimdi gitti, yanında küçük de bir çocuk var.
Evet.
Antalya'da nerede yaşar? Nasıl yaşar? Nasıl geçinir?
E işte ablacığım. Bilmiyorum abla.
Şimdi insan bir yere giderken şey olmalı. Bir yola çıkıyorsanız işte kendinizi garantide ayakta kalabilmek, hayatınızı devam ettirebilmek için önce paraya ihtiyacınız var.
Hadi bere.
O parayı almış zaten 7.000 8.000 TL.
Evet evet abla.
Senin iddian bu. E şimdi o para bir yerde suyunu çekecek, bitecek yani. Hani ev tuttun, çocukla hayat kurdun. Hazıra daha dayanır mı?
Evet.
Dayanmaz. O para da bittiğinde o çocukla beraber hayatına devam etmesi lazım. Küçük bir çocuğu da nereye bırakacak? Ya giderken yanında götüreceği bir iş yeri olmalı. Bu günümüz şartlarında korona ve salgın var. Hiç kimse de iş yerine çocuğun gelmesi